Çok kıymetli bir misafirimiz daha var. Bizlere güzellik tüyoları verecek inşallah, detoks şey tarifleri. Hemen kendisini alkışlarla davet etmek istiyorum. Pervin Bulgak günün iyi fikrinde bizlerle efendim. Evet.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mis gibi koktu.
Şöyle hemen masamızın başına geçeyim. Duygucum geleceğim birazdan. Şimdi neler yapacağız?
Neler yapalım?
Evet, artık böyle kışa doğru giriyoruz.
Bir sürü şey. İnşallah gelecek galiba, değil mi?
İnşallah. <laughs> Ümit ediyoruz.
Bugün neler yapacağız? Öncelikle kırışıklık giderici peeling etkisi olan bir maske yapacağız. Zayıflama çayı yapacağız.
Evet.
Ödem söktürücü çay yapacağız mevsim değişikliği için.
Evet.
Ve saç bakımı, saçlara hacim veren, saçın dökülmesini engelleyen bir serum hazırlayacağız.
Evet iyi fikir izleyicileri, Pervin Bulgak bizlerle hemen günün iyi fikirlerini başlatıyoruz. Neler mi var? Zayıflama çayı, cilt kırışıklıkları giderici, saç dökülmelerini önlemek için neler yapabiliriz?
Evet.
Bunları hızlıca bize anlatacak. Hemen başlayalım o zaman.
Hemen başlayalım. Önce kırışıklıktan başlayalım.
Kırışıklık, aman Allah'ım.
<laughs> Olmasın diye.
<laughs> Bana bakarak söylediniz.
Kimse yok, size ne bakacağım, 41 yaşında olan benim.
<laughs>
Şimdi yumurta kullanıyoruz.
Evet.
Yumurtanın akını alacağız. Onun için sarısıyla akını ayrıştırıyorum.
Evet, şimdi yumurta akıyla
Evet. Sarısını da atmasınlar. Onunla da ayrı bir saç maskesi yapabilirler. Kabuğuyla da.
birazdan bizim yapacağımız gibi belki de.
Evet. Şöyle yumurtayı ayırdım.
Evet.
Bir tatlı kaşığı bal koyacağız. Bu bal arzu ederlerse çiçek, arzu ederlerse kestane ya da çam olabilir. Sadece alerjileri olmaması önemli.
Evet. Evet iyi fikir izleyicileri, şu anda kırışıklık giderici maske yapıyoruz.
Evet.
Hemen kalem kağıtlarınızı hazırlayın.
Tam olarak. Ne yaptım? Bir yumurtanın akını koydum. Bu içinde alantoin olduğu için cildin beslenmesini sağlayacak. Bal ilave ettim bir tatlı kaşığı. Bal antiseptiktir. Ciltte herhangi bir bakteriyel oluşum olmasını engelleyecek. Bu da esmer şeker.
Neden esmer şeker, beyaz olmaz mıydı?
Beyaz olsun istemiyorum ben bir biyolog olarak. Çünkü işlenmemiş şekeri tercih ediyoruz. Herhangi bir şekilde rafine edilmemiş olması lazım.
O zaman esmer şeker kullanıyoruz. Ne kadar olacak?
Evet, esmer şeker. Bir tatlı kaşığı kullanacağız. Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Bir kaşık
Son olarak da toz zencefil kullanacağız.
toz zencefil.
Toz zencefil kullanacağız ama şimdi burada ufak bir püf noktası vermek lazım.
Nedir?
Cildinizde açık yara olmamalı. Zencefile alerjiniz olmamalı. Bunları ben ekran karşısından bilemem tabii. Bir de daha önce yüzünüze hiç zencefil sürmemiş olabilirsiniz. Maskeyi bileğinizin içinde bir tatbik edip bir denemek, bir kaşıntıya, bir sızıya, kızarıklığa neden olup olmadığına bakmasına fayda var.
Sebebiyet herhangi bir. Evet.
Şimdi ne yapmıştım ben?
Bir kaşık mı?
Evet, bundan da bir tatlı kaşığı koyuyorum. Bir yumurtanın akı, bir tatlı kaşığı bal, bir tatlı kaşığı Esmer toz şeker, bir tatlı kaşığı da toz zencefil.
Esmer şeker. Çok güzel. Kırışıklık giderici maskemiz için gerekli olan 4 malzememiz var.
Şimdi güzelce karıştırıyorum çünkü bir yumurtanın akının biliyorsunuz içine hemen her şey geçmiyor.
Evet, birazcık onu yoğun bir şekilde <laughs> şu an ikna ediyoruz biz.
İkna ediyorum şu anda.
Yumurta akıyla buluşturuyoruz.
Evet.
Bal, zencefil ve esmer toz şeker.
Evet.
İyi Fikir izleyicileri malzeme listelerimizi daha sonra Twitter ve Facebook sayfamızdan da kaçıranlar ulaşabilir.
Şöyle yapayım.
Özellikle soruyorlar biz kaçırdık ne yapalım diye.
Evet, evet. Çünkü ben hızlı da konuşuyorum. Tariflerde ölçekler önemli.
Evet.
Ben bundan biraz daha fazla koyayım, bu maskeyi biraz daha fazla tutayım gibi işlemlere lütfen girmesinler.
Verdiğiniz ölçülerde kalsınlar.
Evet, verdiğim ölçüler önemli. Ben bunu hep laboratuvarda tatbik ediyorum. Şimdi nasıl uygulayacağız?
Evet.
Temiz olacak öncelikle yüzümüz.
Yüzümüzü temizliyoruz.
Evet, temiz olacak. Herhangi bir krem, serum ya da hiçbir şey olmayacak, makyaj malzemesi. Aşağıdan yukarıya doğru elimizle göz çevresine çok girmeden, neden aşağıdan yukarı doğru?
Şöyle.
Yumurta akı donacağı için donarken de yer çekimini biraz yukarıya çeksin istiyoruz.
Evet ama bunu bir yerde bir belgeselde de izlemiş olabilirim.
Doğrudur.
Doğru, çok doğru.
Hep aşağıdan yukarı. Çünkü yer çekimi bizi aşağı çekiyor.
Şöyle.
Sürerken lavabonun önüne gitsinler hanımlar ya da beyler. Beylerin de cildine ihtiyacı var. Saçlarını kaldırsınlar. Güzelce boyundan itibaren aşağıdan yukarıya doğru göz çevresine çok girmeden dudak üstünü tamamen kapatacak şekilde alnı da unutmadan uygulasınlar.
Yukarıya doğru. Evet. Ne kadar kalacak yüzde?
Eğer kalırsa minimum 15 dakika, maksimum 20 dakika kalacak. Ilığa yakın bir soğuk suyla ciltten arındırılacak.
Ilığa yakın soğuk bir suyla da temizleyeceğiz bunu.
Evet.
Şimdi hemen aslında 15 günde bir kullanıyoruz.
Bunu en fazla 15 günde bir tekrarlayabilirler. Evet.
Şimdi benim aslında merakla beklediğim çaylardan biri. Ben çok sık kullanıyorum ama şu anda hiç sıfırdan hiçbir şey bilmiyormuş gibi soracağım. Zayıflama çayı hazırlayacağız ve nasıl hazırlayacağız? İyi Fikir izleyicileri eminim merakla benim gibi bekliyorsunuzdur. Buyurun.
Şimdi öncelikle bunun zayıflamaya destek olacağını anlatmak lazım. Hani siz yemeğe devam etmeyin yani. <laughs> Dengeli beslenmek çok önemlidir.
Ben dikkat ediyorum hamdolsun.
Yok maşallah zaten.
<laughs>
Şimdi öncelikle bir sürahi, bunu 1 litre kaynar suyla yapacağız.
Evet.
Ben şimdi malzemelerinizi veriyorum. Avokado yaprağı kullanacağız. Bunu aktarlarda, büyük marketlerde paketlenmiş olarak da bulabilirler.
Avokado yaprağı.
4-5 tane büyük sapını ayırdım. Biraz kırıyorum ki daha kolay nüfuz etsin. 4-5 tane avokado yaprağını koyduk.
Evet. Bu nedir?
İçine bu yeşil çay.
Yeşil çay.
Yeşil çayı hep pakette gördüğü için herkes, evet, yeşil çay bu.
Çok doğru, evet.
2 yemek kaşığı yeşil çayımızı ilave ediyoruz. Avokado yaprağı Hareket metabolizmayı hızlandırsın diye koyuluyor. Yeşil çay yoğun C vitamini nedeniyle koyuluyor.
Evet.
Evet, bir su bardağı kiraz sapı ilave ediyoruz. Kiraz sapının ödem azaltıcı etkisi olmasıyla beraber vücuttan yağ atılırken suyla bağlanmasını sağlayıcı bir etkisi vardır.
Çok güzel.
Lütfen dikkatli bir yerden alsınlar.
Evet.
İçinde mantar olmaması çok önemlidir.
Çok önemli. Aman dikkat ediyoruz.
Kuruturken nemli kalabilir. Ve mısır püskülü.
Mısır püskülü de olmazsa olmazımız.
<laughs> Mısır püskülünün de olmazı olmaz. Evet, doğru söylüyorsunuz. Bir su bardağı. O da ödem atmasına yardım edecek.
Sanki <laughs> rezene
Evet, rezene. Rezene çok önemlidir. Biz hep şey biliriz, rezene ödem attırır. Hayır, rezene aynı zamanda vücudun metabolizmasını hızlandırır.
hızlandırır.
Bir de bu bir karışım. Bir araya geldikleri zaman yaptıkları şey yağ hücresinin çeperini esnetip içindeki tanecikleri dışarıya çıkartmaya başlarlar. 2 yemek kaşığı da rezene.
Evet, iyi fikir izleyicileri, şu anda Pervin Bulgak bize zayıflama çayı hazırlıyor.
Evet.
Malzeme listelerimiz ekrana geliyor. Kaçıranlar Twitter ve Facebook'tan ulaşabilir. Birazdan Yusuf Kavaklı hocamız bizlerle olacak efendim. Sorularınızı sormaya başlayın. Telefonla da bağlanıp merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Son malzememiz
Son dokunuşumuzu yapıyoruz. 2 yemek kaşığı da funda yaprağı ilave ediyoruz.
funda yaprağı.
Kış aylarında çok da iyi gelecektir çünkü vücut ısısını da yükseltecek.
Çok güzel. Şahane.
Evet. 2 yemek kaşığı da.
Şimdi zayıflama çayı Pervin Bulgak'ın önerisiyle geliyor.
Evet. Şimdi sıcak suyu sizin ellerinizden alalım.
Kaynar su.
1 litre kaynar su alıyoruz.
Elim epey ısındı, bunu söyleyeyim.
Ne koymuştuk içerisine? 5-6 tane yeterli. Avokado yaprağı koyduk. 2 yemek kaşığı yeşil çay ilave ettik. 1 su bardağı kiraz sapı, 1 su bardağı mısır püskülü koyduk. 2 yemek kaşığı rezene, 2 yemek kaşığı da funda yaprağı ilave ettik.
Çok güzel koktu. Kokusunu buradan alabildim.
Güzel kokar.
Evet.
Aslında işlem bittikten sonra, siz içtikten sonra artanın üstüne yine su koyup kalorifer peteğinin ya da sobanın üstüne koyarsanız bütün içmeyin.
Bunu yapabiliyor muyuz? Ben hep merak etmişimdir.
İçmeyin, bir kere içeceksiniz. Yani biz şimdi bunu 20 dakika demliyoruz. 20 dakika demledikten sonra her yemekten minimum 30 dakika sonra birer bardak tavsiye ediyoruz. Ama malzemeniz arttı, artık içmiyorsunuz.
Evet.
Güzel de kokuyor, hoş bir aroması var.
Evet.
İçine su doldurup kalorifer peteğinin ya da sobanın üstüne koyun.
Bunu bekletiyoruz.
<clears throat> Eviniz çok güzel kokacak.
Şöyle o zaman şunu da alalım hemen çayımızın şöyle önüne.
Evet, buyurun.
Ben hemen hızlıca saç dökülmesini önleyen izleyicilerimizin en çok merak ettiği. Ben kaşığı çıkarmak istiyorum.
Mevsimsel nedenlerle bu mevsimde çok fazla saç dökülüyor.
Evet.
Hashimoto tiroidiniz olabilir, D vitamini eksikliğiniz, demir eksikliğiniz olabilir. Bunların hepsi saç dökülmesine sebeptir. Bunlarla beraber yine de cilde ve saça bakım yapmak önemlidir. Şimdi bu görmüş olduğunuz renkli tanecikler, evet, arı poleni.
Polen miydi diyecektim. Arı poleni.
2 yemek kaşığı kadar alıyorum. Ben şöyle dolu dolu koyayım.
Evet, iyi fikir izleyicileri, günün iyi fikirleri Pervin Bulgak'tan saç dökülme maskesi hazırlıyoruz şu anda.
Evet, evet. 2 yemek kaşığı arı polenini aldık. İçerisine 1 yemek kaşığı sızma zeytinyağı ilave ediyoruz.
Sızma zeytinyağı.
Önce zeytinyağını koyuyorum ki arı poleni yumuşasın.
Evet, çakıl taşı gibi değil mi?
Bunu havanda döverek de, evet, çok serttir.
<laughs> Çok sert.
1 tatlı kaşığı Çörek otu her derde devadır biliyorsunuz.
Çörek otu. Kesinlikle.
Hele zeytinyağıyla birleşince.
Ah ah.
Ve bir
Aman aman. Çok güzel. Sarımsak yağı.
tat çok önemlidir. Şimdi sarımsak yağ esansı değil, sarımsak yağı alacak İzleyicilerimiz, saç dolaşımını hızlandıracak.
İyi fikir izleyicileri, bu da saç dökülmesini önleyen maskenin aslında püf noktası.
Püf noktası.
Ne dedik? Sarımsak yağı esansı değil.
Sarımsak esansı değil, sarımsak yağı.
Sarımsak yağı alacakmışız. Bunu da özellikle not edin.
Şimdi ne yaptım ben? 2 yemek kaşığı arı poleninin içine 1 yemek kaşığı sızma zeytinyağı koydum. 1 tatlı kaşığı çörek otunu ilave ettim. Ve son olarak da 1 tatlı kaşığı sarımsak yağımızı döküyoruz.
Evet, çok güzel.
Onu da koyduk.
Muhteşem koktu burası.
Kötü kokmaz, buyurun. Şimdi öncelikle bu maskemizi üstünü kapatıp bir yarım saat bekletiyoruz ki arı polenleri biraz gevşesin diye.
<laughs> Aa, çok güzel.
Sonra malzemeyi parmaklarımızla saç diplerimize, tırnaklarla değil saç diplerine masaj yaparak yediriyoruz.
Ne kadar kalacak Pervin Hanım?
Saçımızı kapattıktan sonra 20 dakika kalacak ve önce şampuan sürecekler, sonra üstüne su ilave edecekler ki yoksa saçtan yağlı saç bakımı ürünlerini çıkartamazsınız.
20 dakika. Krem ve suyla. Evet, o zaman buna özellikle de dikkat edeceğiz.
Bu çok önemlidir, evet.
Ve son tarifimiz ödem söktürücü çay.
Evet, herkesin önemi var değil mi?
Olmaz olur mu yani, lütfen, hele hele biz kadınlar hiç konuşmayalım.
<laughs>
Hemen son çayımızı da alıyoruz.
Evet, çok basit bir tarifimiz var.
Malzeme listemiz.
Hemen ilave ediyoruz. 1 çay bardağı ısırgan yaprağı alıyoruz. Yazın kendiniz kurutabilirsiniz ya da aktarlarda mevcut. 1 çay bardağı ısırgan yaprağı.
Evet. Hı hı.
Bu sefer rezenemizin dozunu arttırıyoruz.
Ne kadar?
3 yemek kaşığı. 3 yemek kaşığı rezene koyuyoruz.
Çok güzel.
Gaz gidericidir aynı zamanda. 1 çay bardağı mısır püskülü ilave ediyoruz.
Ben bu çaydan içeyim hazır siz onları yapmışken, yayındayken böyle.
Tabii artık zaten demlenmek üzere.
Biz <laughs> birazdan Yusuf Kavaklı hocamız bizlerle olacak. İyi fikir izleyicileri. Sorularınızı hazırlayın lütfen.
Ve tarçın, kabuk tarçın kırdım farkındaysanız. Çünkü aromasını daha çok versin, muhteviyatı geçsin diye. Bir dalda kabuk tarçını ilave ettik.
Kırarak ilave ettik.
Sizden gene ben kaynar su rica ediyorum, 1 litre.
Ne demek seve seve?
Ortak çalışma her zaman güzeldir.
Kesinlikle.
Şöyle bir hafifçe karıştırayım. Bunu da 20 dakika demledikten sonra çok geç saatlerde içmemelerini öneriyorum izleyicilerimizin. Çünkü idrar çıkışını arttıracaktır.
O zaman dikkat ediyoruz bunlara.
Günde 3-4 bardak. Bir de koklayalım.
Of, şahane zaten rezene.
Bunun tarçın hemen kokusunu rezeneyle beraber değiştirir.
Evet, şöyle son kez hemen göstermek istiyoruz. Neler yaptık Pervin Bulgak'la birlikte? Kırışıklık maskesi hazırladık, zayıflama çayı hazırladık, saç dökülmesini önleyen ve hacim veren serum hazırladık ve son olarak da ödem söktürücü çayımız vardı.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere.
İnşallah. İyi yayınlar.
Emeğinize sağlık. Sizi uğurluyorum şöyle.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet, iyi